Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tezgahçı Hyra 31. Bugün sizlerle beraber Mortis oynayacağız. Mortis'te altın birim. Önceki hesabımda altın 2 idim. Ama o hesabıma kanal açmadım. Bunu açtım. Bu hokey oynayacağız biraz. Ondan sonra savaş topu oynarız. Ondan sonra bir yerde hesaplaşma oynarız. Başlayalım. Başka diyeceğim bir şey yok. Bu arada yüzümü 10 like gelirse yüzümü göstereceğim. 10 like. Öyle 150 bin falan istemiyorum yani. Harbiden göstereceğim 10 like gelirse. Oo, attık. Fatih 58'i 58 bin. Ay 5000. Oha diyemedim. Golo. Değil pardon. Daha oynamaya başlamadım şu anda da. Hayır ya. İlk başta keşke vursaydım. Kedi hiç oynamayı bilmiyor. Aa! Oha. Tüm videolarımda bunu size bildiriyorum. Gerçekten. Durun. Konuşurken oynayamıyorum. Ara sıra hatta susuyorum, orada bir odaklanıyorum. Oo, hiper şarjım da dolmuş, çok güzel. Daha kullanmadım hiper şarjımı. Dur, kullanacağım hiper şarjımı. O yüzden atlayacağım. Ulan boş ver. Hepsi bir gelsin onların hepsi. Heh, böyle güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel oynadık. Yıldız oyuncu tabii ki de benim. Yok. Onunla oynamak istemiyorum. 3000 kupa. Bir el daha atalım. O altın bir Frank var. Colt var. Adamlar iyi. Aldım Colt'u.
Oo, Frank alamadım. Oo yes. Çok iyi oldu bu iş. Kit orada mallık yapma. Ne olur mallık yapma Kit orada. Ya. Cin attı. Cin kimmiş? Oha, adam ölmüyor Frank. Öl artık ya. Hiper şarj da yaramıyor. Adamlar çok güzel atıyor. Adamların hakkını verelim. İkisini de alırım. Oo, hiper şarjım yine dolmak üzere. Çok güzel. Oo yes be. Yes. Ben şarjım dolsun diye yaptım. Şimdi adamları bitireceğim. O 2-2. Şokla yapamadım. Daha kullanmadım. Kullanmayı daha doğrusu. Lan! Öyle bir şey olsaydı var ya kendimi döverdim. Uzatmalara gidecek sanırım ya. Bunu alırsam. Nasıl alamadım? Çok kötü oldu ya. Hiper şarjım da gitti zaten. Tam öldürüyordum ya. Tamam, aldık topu. Atarım ben bunu belki. Al oğlum sen bunu. Çeviririz ha böyle bir şey olsa. Bu kadar basit. 2-0'dan 3-2 yapıyoruz. 2-0'dan 3-2. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyle.
Tamamdır. Yeter mi artık, gel. Tamam. Çok ısrar ettim. Gelsin. Video çekerken de gelmezsin be ya. Hadi bir el atalım bununla. Güzel bir karakter önereyim. Güzel karakteri de yoktur bence bunun. Oo, onun da 11 seviye şey var. Mendis de varmış, iyi. Yere git lan. Yere git lan. Atayım mı arkadaşlar? Atmayacağım da artık başka bir karakter seçsin. Hum! Hadi. Ne yapıyor ya? Ben bir el daha atayım. Çıktı bir anda. Bir şey yapacağını zannediyorum. Mal ya bu adam. Geldi çıktı. Bir dislike atıyor. Orçun ya. Gelsin. Orada ondan daha iyi oynuyorum ya. Bir yer oynamıştık onunla da o iyi oynayamıyor. Hiç iyi oynamıyor. O yüzden ilk de zaten oynamak istemedim onunla da. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Mükemmel attım ya. Ayarlayarak attım. Ultimi hiç kullanmayacağım. Güzel oldu. Başarılı. Öldüremez o beni. Aldık bunu da. İyi oynadım. O çocuğa ayar oldum ya. Atarız o golü. Öldüm zaten. O! Ezici attı golü. Olmadı bir şey demedim. Ya! Yes be. Yes be. Attık golü, 2-1 oldu.
Attık. 3-1. Çok güzel. Çok güzel. Bir el daha atalım. Bir el. Ya bu çocuk yine mi geldi ya? Lan. Vs atacakmış. Vay vay vay. Vs atacakmış. Acaba hangi karakter seçti? Ben Mortis'le oynayacağım. Bilmiyorum. Bence o da Mortis alacak. Çünkü az önce hani ben ona Mortis alacağım falan. Tamam. Bir yere atalım. Dur bunu bir ezeyim ben. Ama başka bir karakter de almış olabilir. Başka bir karakter de almış olabilir. Botları kapatmamış gerizekalı. Botları <laughs> kapatmamış. Neyse. Oynayalım bakalım paşayla. Gel lan. Ne oldu lan paşa? Ezdim. Ez çerez patates. Fotosentez. 5 kilo patates. Güzel canını azalttı, aferin sana. Ay iyi ölecekti. Oha, bot öldürdü. Neyse ama canım azdı. 13'e 7 şu anda. Botlar kapılasaydı tabii yenerdi. Aa, aldı. İyi. Hafif iyi oynuyor. Acaba bu kaç kupa? Bir bakarız şimdi. Lan hiper şarj kullandım, olamaz. Hı, botlar öldü mis gibi. Atak yapmasını bekleyeceğim. Ah! Botu öldürdü. Şimdi botları inşallah kapatır, öyle oynarız. İnşallah botları kapatır. Mal botları kapatmamış. Başka bir karakterle mi yapsak acaba bilmiyorum adamla da. Hiç görüşemediğimiz için anlaşamıyoruz da. Botları da kapattı gerizekalı arkadaş. Gerizekalı arkadaş botları kapattı. Gelsin, bu sefer yeneceğim. Teke tekte. Frank almış. Mal. Mortis vs atıyordum. Frank almış beyinsiz arkadaş. Aldık kaçtık. Bir şeylerim de olsun.
Aldık. Gitti Frank aldı. Daha güçlü olduğunu zannediyor. Gelsin bakayım. Aldı bu sefer. Kaçıp üzerine gitmeyecektim. Orada şeyim bitti. Bitti. <laughs> Çok kötü kullandı. Bravo sana. 6'ya 3 şu anda. 6'ya 6. 48 saniye kaldı. Kaçıyor. Yine aldım. Hiç Mortis. Keşke gelse. Kaçmak durumunda kaldık. İnşallah Mortis alır malı ya. Beyinsiz. Mortis de gelmiyor ya. Keşke Mortis gelse. Mortis gel lan. Of. Botlarla kazandı zaten. Almış Mortis, tamam. Gel bu sefer bakayım. Aksesuarım bitti ama bir şey olmaz. Bence az önce yaptığım salakça bir şeydi. Üzüldüm. Çok güzel oynadım. Çok. Kazan mübarek olsun dayı. Tamam. Sıkıntı yok.
Şarj gitti ama öndeyiz. Anani or anana. Anani or anana yaptı bana. Arkadaşlar çok kötü oldu. Anani or anana. Anani or anana. Kaçıyor. Lan 3 saniye. Hayır ya. Sadece mavi yıldız onda olduğu için. Kazandı. Bu sefer başka bir karakter seçsem. Tamam hadi. Oynayalım. Hangi karakter seçmiş? Mandy seçmiş. Uzakçı seçmiş. Ben de keşke Piper seçseydim ya. Başka bir karakter alacağım. Saldım.
Hayır. Bok gibi alacağım. İnşallah karakteri değişmemiştir ya. İlk defa oynuyorum. Bok. Bok gibi oyun.
Artık yeterli mi? Yetersiz. Başka bir karakterle daha oynayacağım. Kimle oynasam? Direkt git kanki. Artık seninle oynamayacağım. Siktir git kanki. Artık seninle oynayacağım. Öf, çocuğu da attım zaten. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.